Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün kardeşimle video çekiyoruz. Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne?
Minecraft filmi çekeceğiz değil mi?
Evet.
Hadi gel çekelim.
Aa.
Bu da benim telefonumdu arkadaşlar. Ben bundan video çekiyorum. Ben bundan da video çekiyorum. Arkadaşım. Minecraft filmi çekeceğiz arkadaşlar. Fakirlik filme 2 bu da arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar videomuz. Evet arkadaşlar başladım. Ve kardeşim telefondan oynayacak sanırım. Bilmiyorum. Oynayacak mı?
Evet.
Ha, sen başka bir şey. Bu oyun oynayacakmış. Değil mi?
Evet.
Gösterelim. Kardeşim kaldırsana telefonu şöyle.
Kids Play Club, fun games and activities.
Böyle mesela oyun oynayacak. Biraz sesini kısar mısın? Videoda şey yok. Sesini kısıp geliyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar ve başladık bu videomuzda benim yeleklerim var daha böyleydi.
Dur, kim geldi? Gelin bakayım, gelin tamam.
Bak bak kardeşim. Evet arkadaşlar kardeşim bakmaya gitti. Şöyle kapıyı çekeyim. Bak kardeşim gelir belki. Ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar.
Geldi.
Sessiz ol kardeşim de. Evet şöyle videodayız şu an.
Sen azıcık bacağını etsene.
Ha, tamam.
Bir de yer ver. Hah.
Arkadaşlar biz böyle haftada 2 kere video çekmeye başlayacağız. Değil mi kardeşim?
Evet.
Cezalı yapacağız bize değil mi?
Evet.
Ceza da olacak mesela.
Niye?
İşte.
Tamam.
Evet kardeşim tamam dedim. Şöyle bir kıralım arkadaşlar. Sonra yemeklerim falan hiç yok ya. Vardı işte hiç sevmiyorum. Bakar mısın? Şöyle facecam'i de alırım. Of facecam'i of götürdüm.
Hadi ya video çıksana.
Arkadaşlar biraz kardeşim video bilmiyor. Değil mi?
Evet.
Bilmiyorsun değil mi?
Evet.
Şu anda video çektik. Video çekiyoruz.
Oo, başardım.
Evet başardı.
İşte geçtim.
Oo, güzel kömürler varmış burada. Güzel kömür. Değil mi?
Evet.
Güzel kömürleri alalım. Alalım alalım kömürleri. Gidelim gidelim kömürlerden. Gidelim de gidelim. Hastasıyız dedi. Masumuz biz bebe.
Elinden geleceği kadar video çekeceğiz arkadaşlar.
Ben bir daha istersem.
Evet. Arkadaşlar kardeşim de okula gidiyordu değil mi?
Evet ama daha okula başlamadım.
Evet, okula gidecek. Annem de izin vermiyor. Değil mi? Boş zamanlarda çekelim dedik değil mi?
Evet.
Oo, çu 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 koyun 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 koyun. Şimdi ev yapalım. Ev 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 değil mi? Ev yapalım.
Evet.
Ev. Ev yapalım. Ev. <laughs> Şuraları bir elleri yapalım. Ev yapalım de ev yapalım. Ev yapalım. Ev yapalım. Tumba tumba. Değil mi?
Evet.
Tumba.
Niye ev yapıyorsun?
Güzel ev. Şimdi güzel. Güzel ev yapacağım. Değil mi? Değil mi?
Evet.
Ses değiştirdim. Ben psikopatım. Bak ben psikopatım. Bak psikopatım oldum beni.
Niye kulaklık taktın?
Hiç böyle daha güzel oluyor. Bir de ses duymuyor. Ben de. Şöyle bir şey vardı. Şöyle bir küçük yapalım. Değil mi? Şöyle bir küçükten ev yapalım değil mi?
Bak sonra ben bunu oynayayım mı? Ben de video çekmek istiyorum.
Tamam, çekersin. Çekersin çekersin dedim ya.
Ben hiç çekmedim ya o yüzden.
Evet arkadaşlar, ilk defa kendisi bir video çekiyor.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Oo, bizde odun vardı.
Oo, oley.
Bir şöyle de psikopata bağlayalım.
Psikopat.
Evet psikopat. Evet psikopatım. Evet psikopatım. Evet psikopatım.
Bu kadar yeter.
Psikopat.
Ben de bunu anneme bırakıp geleyim bak. Bunu yazmıyor zaten değil mi?
Tamam. Anneme bıraksan onu. Tamam mı?
Zaten bu yazmıyor bile.
Evet arkadaşlar, şimdi lazım değil, doğru söylüyor. Annemiz. Ben psikopatım. Psikopat.
Filmi kaçırmadım değil mi?
Ha?
Filmi kaçırmadım değil mi?
Evet, kaçırmadım. Kardeşim ne demek istiyorsun? Ha?
Ne?
Ne demek istiyorsun? Bir şey diyeceğim mi?
Hayır.
Tamam.
Ben kim video geç. Gelir misin?
Git bak.
Hep de gidiyorsun. Evet arkadaşlar, Peskin'in gitti. Belki birazdan gelir Peskin'in.
Yine filmi kaçırmadım.
Evet, yine kaçırmadın.
Film kaçta biter?
Bitecek birazdan. 14 dakika falan çekeriz bak, gördün mü? Güzel mi?
Evet.
Güzel yaptın mı?
Evet. Hem de daha süper.
Ha, boş ver. En güzel evde fazla yapmıyorum ki. Bak ben psikopatım. Yine mi sen? Yine mi sen?
<laughs>
Yine mi sen? Bak ben psikopatım.
Ya.
Ma. Ay. Aa, kendisi koydu. Aha, ocağımız.
Yatak. Yatak koydum.
Evet. Ocağımızı da atalım. Ne var? Pişmiş.
Ya ne ya? Ya.
Evet arkadaşlar, daha demin ses çıktı değil mi kardeşim?
Evet.
Ben psikopatım.
Ya.
<laughs> Psikopatı bağladım.
<laughs>
Daha büyük ev yapacağım. Hapishane kapısı yaptım, gördün mü?
Evet.
Bak hapishanedeyim şu anda. <laughs> Yanına bir tane daha av yapacağım. Koyacağım. Değil mi?
Evet.
Koyacağım. Daha çok şeyleri toplayayım.
Evet.
Evet, şöyle de biraz daha bir şey toplayalım değil mi kardeşim?
Evet.
Biraz daha oyuna odaklanacağım.
Ağaç mı topladın?
Evet, ağaç topluyorum.
Ne?
Ev yapacağım mı bir tane daha hani? Yanına. O yüzden.
Şimdi ne alıyorum?
Mesela şimdi toprak, odun falan alıyorum.
Hı.
Bak ben psikopatım. <laughs>
<laughs>
Gel lan buraya. Gel, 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 gel. Sen beni mi öldürecektin? İyi ki zehirlemedi valla. Zor paçayı kurtardık. Yoksa ölürdüm. Yok ya. Ölmezdim ya. Etim varmış. Et geldim. Ha, benim ağacı nerede? Evet arkadaşlar. Ve sizlerle şimdi ben size bir şey söyleyecektim.
Kardeşim bunu biliyor. Şimdi odun toplamayı falan biliyor yani. Kömür toplamayı. Evet arkadaşlar, ama Minecraft Pocket getirirken de mesela tahtayla ısıtabiliyorsun. Mesela taş kazmayla ısıtabiliyorsun. Tahta kazmayla ısıtabiliyorsun. Ay taş kazma niye diyorum ya? Tahta kazma mesela. Değil mi kardeşim?
Evet.
Mesela sen onları biliyorsun. Oo bak ben psikopatım. Şimdi şunları bir pişirelim, değil mi?
Kaç
Oo 66 mutlular.
yarısını ben yapayım mı ya?
Oha. Tamam yaparsın kardeşim. Bir dakika. Şunlar da bir mağaraya girelim, mağara.
Mağaraya gel ver tamam ben. Tamam.
Ne?
Mağaraya gir.
Ana öldürecek beni.
Çabuk çabuk.
Gel lan. Gel oğlum. Ben vallahi bir şey.
Onları mı?
Gel.
Onları niye topluyor?
Gel lan. Oğlum her yerime ok geçirdin. Gel artık. Oğlum her yerime. Oğlum koyunmuş ya. E bak öleceğim. Öleceğim. Öldürdüm. Ne oldu? Ne oldu deli? Değil mi?
Evet.
Öldün işte.
Mağaraya gir de ondan sonra ver tamam mı?
Tamam. Bak kardeşim şimdi ben bir tane ev yapayım, sonra sen oyna, tamam mı biraz?
Tamam.
Ah, hatta sen al. Oyna biraz.
Evet.
Bak şimdi ne yapacaksın bak. Oyun oynayacaksın mesela, tamam mı?
Aa bak topluyorum.
Tamam mı? Sonra ben şunu takayım bir. Değil mi? Tamam bir şey olmaz. Hadi oyna. Şimdi biraz git git yürüyebilirsin, zıplayabilirsin. Bak yanındakiyle zıplaya. Bak bununla git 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 zıpla, onunla zıplayabiliyorsun. Zıpla. Zıpla bak böyle zıplayabiliyorsun, tamam mı?
Tamam.
Ama şimdi sen bizim evimize git. Tamam mı? Versene biraz. Bir dakika bak şimdi sana göstereyim. Ben şurada hani video hemen... Aha! Kameramız gelmiş değil mi?
Evet.
Facecam'imiz gelmiş. Geç facecam'in önüne. Heh. Ne salladım.
Hayır şimdi ver.
<laughs> Bir dakika. Şunları kırayım da. Vallahi çapraz ev oldu.
Aa, evet.
Değil mi? Ev çok kötü oldu vallahi.
Ben kendime ev yapabiliyorum zaten.
Tamam. Biliyorum da. Sana şunu yani bir yaparım da.
Ben kendim yapayım ya.
Ev yapmada değil de o değil yani. Ben onu demiyorum sana. Ben de biliyorum ev yapmayı.
Ben de.
Öyle.
Şöyle bir tane daha yapıyorum.
Böyle tek tek basıyorsun öyle. O kadar. Değil mi?
Bak ben psikopatım.
<laughs> Sen onu nereden biliyorsun?
Işır.
Hadi.
Güzel oldu mu?
Ne?
Güzel oldu mu? Güzel yaptım mı?
Hı.
Şöyle yapalım. 14 dakika olunca bana söyle, tamam mı?
Tamam.
Şurası bak, şurada 13-19 var şu anda. Bir dakika sonra videoyu kısarız.
14 mü? Ha?
14. Şimdi şuraları bir ekeyim.
14 oldu.
Daha olmadı. Videoyu kapatalım değil mi? Birazdan. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatacağız arkadaşlar şimdi değil mi?
Evet. Hadi.
Ödevimizi yapacağız değil mi? Değil mi?
Hadi.
Değil mi?
Evet. Hadi ya.
Tamam. Kapatacağım. Tamam, artık şuraya da kapımızı koyalım. Videomuzun sonuna noktalayalım arkadaşlar. Daha çok böyle videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın değil mi kardeşim?
Evet. Hadi.
Hadi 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 artık baba ne oldu?
Hadi ver ya.
Kovboy musun sen bir? Artık gidiyorum ki. Değil mi? Değil mi? Artık değil mi? Gidiyorum artık. Artık uçuyorum hey hey. Biliyor musun o şarkıyı?
Uh-uh.
Bilmiyorsun değil mi? Hani senle bir kez dinlemiştik. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Hatta kovboy video video, kovboy video video, kovboy. Evet arkadaşlar, biz videomuzun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.